Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
28 Mayıs 2025 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da koalisyon bu sefer gerçekten kararlı. Bürokrasiyi azaltmak için bir turbo plan hazırlandı. İlk kez bakanlıklar üstünden değil, fraksiyonlar üstünden yasa hazırlıkları yapılıyor. Süreç hızlanıyor. Emeklilere yönelik önemli bir değişiklik var. Emekli olup da çalışmaya devam eden 2000 avroya kadar ek kazancı için vergi ödemeyecek. Bürgergeld, vatandaşlık parası kalkacak. Grundsicherung gelecek. İş teklifini kabul etmeyenlerin aldığı yardım kesilecek. Bunun önünde anayasal engel var. En fazla %30 kesinti yapılabiliyor. Onu bile değiştirmek istiyorlar. Enerji maliyetleri yükseldi, üretim yurt dışına kaydı. Bunu engellemek için elektrik fiyatlarında kilowatt başına 5 sent indirim planlanıyor ve şirketlere Superabschreibung geliyor. Yani yatırımlar artsın diye büyük vergi avantajları sağlanacak. Kira freni de devam edecek. Kilometre başına 30 sent olan Pendlerpauschal dediğimiz işte o yol desteği 38'e çıkacak. Böylelikle konut sorununun da çözülmesi isteniyor. Ukrayna politikası karışık. Başbakan Finlandiya'ya gitti. Bir panik havası var. Rusya Ukrayna'ya saldırılarını arttırdı. ABD ortadan kayboldu. Zelenski sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Almanya Ukrayna'yı yalnız bırakmak istemiyor ama sadece 180 bin askeri var. 100 bin de yedek askeri var. Finlandiya'nın bile 900 bin yedek askeri var. Merz Finlandiya'da sert açıklamalar yaptı. Böyle bir Napolyon havasıyla taarruz füzelerini ima ederek Rus topraklarını vuracak silahlar da verebiliriz dedi. Olaf Scholz kesinlikle vermiyordu. Merz de veremeyecek gibi görünüyor. Çünkü o füzelerden biri ateşlenir ve Rusya'da bir hedef vurulursa Rusya bunu savaş nedeni sayacağını açıkladı. Şimdi ya geri adım atacak ya da ciddi bir riske sokacak ülkeyi. İkisi de kötü. Aşağı tükürsen bıyık, yukarı tükürsen sakal. Yok, tam tersi. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. İltica başvurularının çoğu reddediliyor. 110 bin iltica başvurusunun 90 binine red, 20 binine tamam onay verildi. Ama sınır dışı sayısı sadece 8 bin. Çalışmak isteyene 1000 tane zorluk çıkarırlar, vize vermezler. Yardım almaya gelen, çalışmaya niyeti olmayana ülkede kalma fırsatı sunarlar. Ve yarın 29 Mayıs Perşembe günü tatil. Hristiyanlar Hazreti İsa'nın bugün göğe yükseldiğine inanıyorlar ve Babalar Günü olarak kutluyorlar. Biz de yarın yayınlara ara vereceğiz. Cuma günü inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Havalar biraz dengesiz, aşırı yağışlar var. Mecklenburg-Vorpommern'da bir yıldırım düştü ve 7 kişi yaralandı. Ama Cuma cumartesi 31 derece görülecek.
Rusya ile gerginlik her şeyi etkiliyor. Medvedev sert bir açıklama yaptı. Rusya Güvenlik Konseyi Başkanı Donald Trump'ı işaret ederek 3. Dünya Savaşı imasında bulundu. Trump ben olmasaydım Rusya'nın başına kötü şeyler gelebilirdi demişti. Putin muhatap alıp cevap bile vermedi. Medvedev'e cevap verdirdi. Ve Alman ordusu 16-17 yaşındaki gençlere kartpostallar göndermeye başladı. Orduya teşvik etmek istiyorlar. 650 bin gence gönderdiler. Vatan savunması dışında savaş bir cinayettir. Atatürk'ün en sevdiğim sözlerinden biri. Ama ülkede zorunlu askerlik hiç olmadığı kadar gündemde. Boris Pistorius Savunma Bakanı eğer gönüllü sayısı yetmezse zorunluyu mecburen getireceğiz dedi. Saksonya-Anhalt'te 10 yaşındaki bir Suriyeli çocuk ders esnasında okuldan çıkarılıp sınır dışı edildi. Yani yaşadığı travmayı bir düşünün. 10 yaşında bir çocuk dersten alıp götürüp havalimanına sınır dışı ediyorsunuz. Ne oldu şimdi, her şey mükemmel mi oldu? 30-40 yıl sosyal yardımla geçinenler var, onlara bir şey olmaz. 10 yaşında çocuğu bu kadar genç nüfusa ihtiyacımız olduğu bir dönemde travmatik bir şekilde gönderiyoruz ve CDU bunu bile savundu. İşsiz sayısı 3 milyona dayandı, %6.3. Beklenti bu yöndeydi. Marketlerde de fiş zorunluluğu kaldırılacak. Müşteri istemezse fiş verilmeyecek. Yeni bir düzenleme geliyor. Böylelikle her yıl birkaç milyon avro kağıt tasarrufu yapılacak. Vergi denetimiyle ilgili soru işaretleri var. İsviçre'de de çöl sıcakları olacak. Sıcaklıklar 30 dereceye yükselecek. Pazar günü havalar yeniden bozulacak. Yağış başlayacak. Her yerde hava dengesiz. Hollanda'da ise İngilizce eğitim veren üniversite tartışması alevlendi. Meclis yeni bir düzenleme getiriyor. Hollanda'da Hollandaca eğitim verilecek. İngilizceler azaltılacak. Ama Hollandaca popüler olmadığı için öyle olunca da yabancı öğrenci gelmiyor. Avusturya 18 yaşın altındaki evlilikleri yasaklayacak. Başka ülkelerden bazıları buna imkan veriyor. Mülteciler bu şekilde evlenebiliyorlardı. Kuzenler arasındaki evlilikler de tamamen yasaklanacak. İngiltere mültecileri bu sefer Kosova'ya göndermeye çalışıyor. Ruanda planı tutmayınca bu sefer Kosova'da geri gönderme merkezleri kurmaya hazırlanıyorlar. Belçika'nın Bruges şehrinin ise çok ilginç bir sorunu var. Turistler hatıra olsun diye kaldırım taşlarını söküp götürüyor. Ayda 70 taş kayboluyor. Tanesinin maliyeti 200 avro. Kaldırımlar deyince aklımıza Necip Fazıl'ın o meşhur şiiri geliyor. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. Bu gece yarısında iki kişi uyanık, biri benim, biri de uzayan kaldırımlar. Atatürk tarafından Paris'e gönderildi öğrenci olarak. Kahvede oturan Türkleri gördü, korkunç dedi. Bu insanlar her şeye uzak, kahvehanede sıkışıp kalmışlar. Ama beklenmedik bir şey oldu, kumara alıştı ilginç bir şekilde. Üniversiteye hiç uğramadı. Müfettiş gelip derslere bakınca bursunu kesti. Dönüş parasını verdiler. O parayı da o gece kumarda kaybetti. Fikret Adil yakın arkadaşı Necip Fazıl oynar demişti.
Kazanmak için değil, kaybetmek için. Kendine acımak, acı çekmek için. Ve kaldırımları da yine her şeyini kaybettiği bir kumar gecesi Paris sokaklarında beş parasızken yazdı. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında. Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.